Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iki aynı Lego, bir farklı Lego yapacağız. İlk iki aynıdan başlayalım. Böyle şu, şu iki polis seti. Başlıyoruz. Vay be, parçalara bak. Neyse. Şöyle yapılış şeyini açalım birinci olarak. Birinci yer neredeymiş onu bulacağız. Ee, bir şu parçayı al diyor. İkinci aşamada tekerlekleri tak. Tekerlekleri tekerlekleri tak diyor. Ha, böyle takacakmışız. Takılıyormuş. Böyle adamın kafası tekerleğin içine girmiş. Şöyle parçaları görmüyorsunuz siz. Heh, parçaları görüyorsunuz değil mi? Böyle biraz parçaları şöyle şuraya alayım. Sizin sadece parçaları görmeniz gerekiyor. Kullanım kılavuzunu, yapılış kılavuzunu değil. Ha, şuna şöyle böyle wanted şeyini takıyoruz. Şöyle suçlunun şeyi, ben bir karakteri de yapayım hızlıca. Ha, şeyinin camı da buradaymış. Ben de camsız diyordum herhalde. Camsız değilmiş, camlıymış. Şöyle takabilirsem ben. Babamdan yardım isteyeceğim diyecektim de. Babam bunu ben takamıyoruz, takamazsam asla takamaz. Şöyle tamamdır. Bir de altlıkları ve Lego menimiz bitti. Hi guys. Neyse şimdi şöyle şunu da bir açmışmış, neyse. Parçamız ha. Şöyle diyor, sonra şundan ve şundan istiyor. Şöyle tak diyor. Neyse ben konuşmayacağım. Direkt yapılı, yapacağım.
Pijamalarını yıkadın mı?
Bıdı bıdıyı kes, yapılışa geç.
Pijamalarını yıkadın mı? Ha, burada çıkardıklarım.
Çıkardıklarına dokunmadım. Kanun renklerini yıkıyor, yıkadım. Açık renkleri koydum. Banyoda çıkardıysan kendilerini giyeceğim. Bunları yıkayacağım çünkü.
Oturak da yok sanki.
Sonra şöyle bir tane şunu alacağız. Nasıl? Hmm. Şu ikili kısım arkaya gelecek şekilde. Yani nasıl şöyle? Öf, değişik bir şeye benziyor neyse. Ha? İkili istiyor. Ha, yok bu değil. Yedek cam da varmış. He, bu zaten buradaymış. Ben de ikili arıyorum.
Ne yaptın oğlum?
Başladım.
Tamam ben geldim ya. Keşke yapmasaydım.
Bir tane daha var.
Hayır hayır, ben beni gördü diyorum video, o yüzden.
Sıkıntı yok. Neyse ben devam edeyim. Sıkıntı yok.
Jantlarını ben yapayım mı?
Tamam, sen o sırada jantları yap. En azından sen de bir şey yapmış olursun ha. Sen de sıkılma orada.
Ee şeyleri nerede?
Neylere?
Onlar tekli miymiş öyle?
Neyler? Araba bitti. Ben şunu şöyle şeyime koyup geliyorum şu kutuya. Fazladan cam çıktı içinden. Ben şöyle babamın yaptığı tekerlekleri sırayla takayım.
Bu kadar mıymış lan?
Ben hızlı yaptım ben. Legolar benim uzmanlık alanım çünkü. Bana Lego verin. Böyle Legolar verin, ben bir dakika sürmez yani neredeyse diyeceğim. Bir tanesi hazır. Çıt çıt.
Diğerini de yap. Ver onu bana.
Ben açarım.
Onu ver onu.
Kalsın orada ya, bir şey olmaz.
Oynayacağım.
Ha?
Oynayacağım.
Oynayacağım mı? Al şu, şu şeyi şurada dursun.
O ne işe yarıyormuş?
Bu suçlu. Bak bu suçlu. Bak.
Heh.
Suçlu.
Hmm.
Şimdi ben şuna başlayayım. Şu kalsın.
Yine aynısı. Onunkini açmadan yap, bununkini açmayacağım. Şöyle lastikleri hızlıdan bir hızlıdan bir ayarlayalım.
Şu iyi bir işimize yarar ha Kaan. Şu özel bir parça. Şu da özel bir parça.
Şasi şasi.
Bu da işimize yarar.
Hayır, bu alt. Adamın altı.
Koltuğa alt mı bu? Adam mı bu?
Aha.
<laughs>
Bak. Al.
Her şey aynı renk mi?
Hı hı. Ben şöyle lastikleri takayım.
Aslında benim aklıma manyak bir fikir geldi de.
Arabayla ilgili mi?
Aha.
Ne?
Bunlar, bunları hiç bozmadan böyle kullanacağız. Arabanın böyle bu tekerler olacak. Burada bu tekerler olacak. Arkaya da büyükleri koyacağız. Dev gibi bir şey olacak.
Arkada büyükleri?
Şu bizim araba var ya. O- onun geliştirilmiş halini yapacağım.
He.
Bunları da kullanacağım.
Bunu bozmadan?
Manyak. Bunu bozmayacağım. Bunu bir ön teker yapacağım. Bu dört taneyi. O dört taneyi de ön teker yapacağım. Arkaya da o büyük tekerleklerden koydun mu? Dehşetül vahşet bir şey olur bence Kaan.
Yok ya, bence bu arabalar böyle kendi duruşunda kalsın. İsterim ben.
Sonra yaparız. Ama güzel tekerleklerin büyük olması çok iyi.
Şu camı da koyduktan sonra yine şu camı, şu yedek camı yine koyayım şuraya. Koyalım. Şimdi devam edelim. Buradaydı, pardon. Dur ben suçluyu yapayım hızlıca. Onu da unuttum. Heh. Şu adam yine suçluya baksın. Şu polis adam da arkadaşının yanında dursun. Ne gerekiyor bize? Heh. Vum, vum.
Bunlar gerçek Lego'ymuş ha Kaan.
Biliyorum, gerçek değil.
O yüzden pahalılar yani.
Evet.
Diğerleri iki dolar falandı. Ha, o jip almıştım ya sana.
Evet.
O jip iki dolardı. Bu bunlar beş dolar.
Neden? Çünkü o sahteydi. Bir de bundan az parçası vardı.
Hmm.
O da var.
Bunları da karıştırabilirsin diğer Lego'na. Çünkü hepsi Lego ya.
Biliyorum da yani.
Şey aldınız mı?
Ne?
Küçük parçalar için.
Hatta bir tane daha aldık içindeki küçük parçalara eklemek için.
Hmm.
Ve diğer arabamız da hazır. Şimdi sen oturup oturuş pozisyonuna geç. El arabaya. Ay direksiyon.
Bunun şeyi nerede?
Ha?
Bunun suçlusu nerede?
Yukarıda. İki arkadaş da suçluyu yakalamak için göreve hazır. Hmm. Şimdilik şunlar görev yerlerinde dursunlar. Ben de en fazla parçalı olana geçeyim. Şunları da kapatalım da yani belki bir gün yeniden tekrardan yapmak ister canım. Bilinmez. Öyle miydi? Nasıl ya, unuttum. Öyle miydi?
İşte şu kalsın, öbürünü atabilirsin.
Ha?
Bir tanesi yeter, diğerini at.
Yok ya. Nasıl katlanacağını unuttum. Baba açma.
Tamam böyle. Ee,
Ha katladım tamam. Katladım bu. Aa yanlış katladım.
önce ikiye katlıyorsun. Böyle. İkiye. İkiye katlıyorsun.
Dur. Bir saniye. Tamam.
Sonra bir daha ikiye.
Şöyle.
Hah öyle.
Şunlar. Aa bir saniye yanlış oldu. Bunun arkasında bu var. Heh. Şunlar böyle şurada dursun. Şimdi geldik şuna. Bunun yapımı biraz eğlenceli olacak.
Teker dört tane mi yoksa?
Hayır.
Hepsine var mı? Ver tekerleri ben yapayım.
Evet. Aynen bayağı bir var çünkü bak.
Ver. Oo, çok severim teker.
Dur tekerlekleri.
Ay küçük.
Bir sürü hem de bir sürü. Hepsini yapacağım şimdi. Hepsini yapmalık teker varmış.
Şey çok güzel.
Ne? Tekerlekler değil mi?
Hmm, bu, bu, bu çok sağlam.
Tekerleklik.
Çok iyi bu. Ver.
Başka? Aha bir tane daha tek jant kalmış. Ay.
Ver bakalım bir yapalım bunları biz.
Lastik. Arabalar daha hızlı sürer.
Ama bayağı araba var o. Yok.
Kaç araba var?
Ee, dört.
Dört araba mı var?
Hı hı.
Yani dört kere dört on altı lastik olacak burada o zaman.
on altı. İşte ben dedim sana. Şeyde sen inanmadın. Baba şu parçaya bak. Baba bak. Özel parça bu.
Nasıl bakayım?
Motor.
Oo, çok iyi.
Bu en değerli parçalardan olmalı.
Çok güzel bir parça Kaan.
Ne sandın baba?
Böyle teker tekerleri çok hoşuma gitti. Bak bunları kırmaman lazım. Bunlar da çok önemli. Bunlar da çok önemli.
Biliyorum. Şeylerini versene. Motoru ver çünkü o lazım.
Getir şunları, ben yaparım. Ama bak şunlar da çok iyi, çok özel. Bunlardan da lazım olur.
Baba ya ben... Hayır ben kendim yapmak istiyorum hepsini.
Şunları yapacağım ben sadece lastikleri takacağım.
Yok. Yok ben yapmak istiyorum. Seviyorum bunları yapmayı, ne yapayım? Tamamdır. Şunu şöyle. Şu iki camı şöyle. Hı.
Bunların jantlarını hiç çıkarmayacağım, tamam mı? Gerek yok yani çıkarmaya.
Tamamdır.
Jant.
Bir, bir, birinci araba bitti. Sırada ikinci polis arabasında. Tamamdır. İlk ikinci araba da bitti.
Evet, bir lastik eksik ya da bir jant fazla, bilmiyorum. Say bakayım.
Bir saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Tamam, bir jant fazla.
Ver onu. Şeye aktarayım ben. Hu hu.
Küçük, küçüklerin içine koy. Küçükleri koyduğun şey var ya.
Yok ya, orada dursun.
Onlar küçük parçalar aradığın zaman bulman için zaten.
Yo ben hızlı bulurum orada. Zaten çok doğru düzgün parça yok orada. Minik arabalar. Dehşetül vahşet arabamız bir. Şöyle tekerleklerini takayım, sonra Formula bire geçeceğim.
Hangisi Formula bir?
Şu. Yandaki minibüs.
Diğer de vrum. Bu da polis arabası. Şimdi geçelim şey arabamıza. Dörtlü. Şundan. Şöyle altılıyı şöyle. Camımızı şöyle. Kaput. Spoiler. Şuraya da bir tane. Ve bitti, sırada tekerlekler. Ve Formula birimiz de bitti. Ben şunları şöyle alayım da şuraya gözüksünler. Şöyle durun siz şurada. Köprü gibi. Heh. Formula bir biraz ilerledi de neyse ya. Şöyle durun artık. Makinenin ses efektini yaptım. Şu. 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 Aa bak sörf tahtası. Buna polis adamımı koyarım ben. Neyse. Biz devam edelim. Bitti. Bir, iki, üç. Ay pardon, yanlış yönde koydum. Heh. Arabalarımız. Ve son arabamız da bitmek üzere. Ve bitti. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bu videoda Legolarımı yaptım. Bir saniye. Hepsini şöyle şuraya dizeceğim. Şöyle yan yan. Bunları şuraya. Bir saniye ben. Şunlar da.
Yan, yanlara da suçluları koyayım. Gözükmüyor değil mi suçluları? Şurada dursun. Bugünlük bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.